Selam arkadaşlar. Burası Muğla Bodrum. Yabani maydanoz topluyorum. Sizlere nasıl bir yerde yetiştiğini doğada kendiliğinden göstereyim. Bu şekilde ormanlık alanda yetişiyor. Bakın sakızı ağaçları var. Muğla Harfiyat Tepeleri, yani taşlardan oluşuyor. Deniz kenarı bir yer. Şunlar yabani maydanoz. Yabani maydanoz bunlar. Bakın burada da var. Bu şekilde toplanıyor. Şubat ayının yirmi beşi bugün. Mayıs ayına kadar toplayabiliriz bunları. Yeniyor. Diğer maydanoz gibi bu da yeniyor. Soğanla kavurup veya böreklerin içerisine konularak yeniyor bunlar. Bakın şöyle taşı biraz çekelim. Toplanması biraz zor. Ormanlık alanda domuzlar var. Orman kenarından toplayabilirsiniz isterseniz. Yabani domuzlara dikkat etmek gerekiyor kesinlikle. Yabani maydanoz bu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.